Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Sıralama inceleme videolarına devam ediyoruz. Bu videoda elektrik elektronik mühendisliğini inceleyeceğiz. Elektrik elektronik mühendisliği klasik mühendislikler arasında şu an en popüleri. Bunun için de ilk önce e, sıralaması genel olarak artmış bir bölüm. Şimdi mesela ilk önce Akdeniz Üniversitesi'ne bakalım. Akdeniz Üniversitesi normali, yani Türkçesi, evet Türkçe e, normal öğretimi bu sene altmış altı bin sıralamayla kapatmış. Geçen seneki sıralamasına baktığımız zamansa e, karşımıza gelen rakam yetmiş bir bin. yetmiş bir binden altmış altı bine bir beş binlik bir öne çekme var. Akdeniz Üniversitesi Elektrik Elektronik'te bir beş binlik öne çekme var. Aksaray Üniversitesi geçen sene de dolmamıştı. Bu sene de dolmamış. Yani e, garip, yani dolmayan üniversitelerimiz var. Yani e, düşündürücü. Düşündürücü. Ee, Ankara Üniversitesi'ne bakalım. İngilizce normal öğretim yirmi altı binle kapatmış bu sene. yirmi altı bin altı yüz seksen dört. Geçen seneye baktığımız zamansa karşımıza ee, bakayım. Ee, evet, Ankara Üniversitesi otuz bir binle kapatmış. otuz bir binden yirmi altı bine bir öne çekme var. Arkadaşlar bir de şuna tekrardan değinmek istiyorum. Bu veriler gerçek, orijinal veriler değildir. Bakın şu an elimde üç ayrı liste var. üç ayrı listede de hepsinde hemen hemen aynı, benzer, yakın sıralamalar var. Bunlar üç aşağı beş yukarı oynayabilir, tamam mı? Hani yok açıklamadan net bir şekilde biz bu sıralamayla kapatmış diyemeyiz. Ama geçen sene de benim elimde böyle listeler vardı. Onları da inceledim. Şu an elimde üç tane böyle liste var. üçünü de inceledim. Hemen geçen seneki listeler üç aşağı beş yukarı tutuyordu. bin yukarı bin aşağı diyebilirsiniz ki hocam bin kişi çok fazla. Evet haklısınız ama şu an elimizdeki en kesin veriler bu şekilde maalesef ki. Keşke direkt Ö S Y M açıklasa da net bir şekilde şu andan bilsek ama kayıtlar yapılmadan bilemeyiz. İlk önce bir kayıtların yapılması gerekiyor. Ondan sonra net olarak biz öğrenmiş olacağız kaç binle, nereyle, ne kadar sıralamayla kapattığını. Geçen sene de dediğim gibi elimde bu liste vardı. Geçen seneki sıralamalarla geçen seneki listeyi karşılaştırdığım zaman üç aşağı beş yukarı tutuyordu. Yani hocam işte videoda işte ne bileyim işte burada mesela iki bin iki yüze kapattı diyor. Mesela işte atıyorum yirmi iki bin üç yüze kapattı dedim videoda. E birisi diyebilir ki benim ben yirmi iki binle giremedim. Demek ki yirmi iki bin üç yüze kapatmamış da yirmi bir bin sekiz yüze kapatmış, yani anladınız mı? üç aşağı beş yukarı. Yani tam net veriler değil ama size tahmini bir veri verebilir. Mesela şu tablo bana ne verisi veriyor? Elektrik elektronikte şu an üç yere baktık. üçte dört bin, birisi Ee, dört bin geri kalan ikisi beş bin yükselmiş. Demek ki elektrik elektronikte ufak da olsa bir yükselme eğilimi var. Buradan bu sonucu çıkartabiliriz. Mesela e, Bandırma on yedi Eylül'e bakalım. yüz yetmiş bir binle kapatmış bu sene. Geçen seneye bakarsak Bandırma on yedi Eylül iki yüz dokuz binle kapatmış. Puh! iki yüz dokuz binden yüz yetmiş bir bine otuz sekiz binlik bir öne çekmeden bahsediyoruz arkadaşlar. otuz sekiz bin mi? Yanlış dedim ya. otuz, otuz, yo, evet, otuz sekiz binlik bir öne çekmeden bahsediyoruz. Bir de arkadaşlar böyle arada rakamları yanlış telaffuz edebilirim. Çok fazla veri okurken zorlanıyorum. Sesli okurken. Ee, kusuruma bakmayın o yüzden. Bandırma çok öne çekmiş. Bandırma gerçekten çok yüksek bir e, şekilde öne gelmiş. Çankaya Üniversitesi burslu otuz iki binle kapatmış. Geçen seneye bakarsak geçen sene burslusu Çankaya Üniversitesi kırk beş binle kapatmış. kırk beş binden otuz iki bine on üç binlik bir ilerleme çok yüksek bir ilerleme. Buradaki sıralamalar için çok yüksek bir ilerleme. Yani Çankaya Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği iyi yükselen bölümlerden birisi olmuş. Erzincan Binali Yıldırım dolmamış. Dolmayan yerlere bakmak istemiyorum. Ee, dokuz Eylül'e bakabiliriz. otuz altı bin. Ee, bu sene otuz altı binle kapatmış. Geçen seneye baktığımız zaman dokuz Eylül Üniversitesi kırk bir binle kapatmış. kırk bir binden otuz altı bine, yani bir beş K öne çekme burada da yine gözümüze çarpıyor. Ege otuz iki binle kapatmış. Ege'ye bakarsak geçen sene Ege Üniversitesi, yanlış yazdım. Ege Üniversitesi geçen sene e, kırk bir binle kapatmış. Bu sene otuz iki binle. Çok iyi yükselmiş. dokuz binlik bir ilerleme burada da var. Bu da çok büyük bir yükseliş. Ee, şöyle aşağılara doğru indiğimiz zaman İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi, tabii ki de bir Bilkent öğrencisi olarak Bilkent'i inceleyeceğim. Bilkent'e baktığımız zaman Bilkent burslusu geçen sene sekiz yüz on bir ile kapatmış. Bu sene yedi yüz yetmiş üç. Yani bir yüz kişi öne çekmiş ama hani hata payını da göz önüne alırsak yani bir de kontenjan azaltımı var. Geçen sene kırk beş kişi alırken bu sene kırk iki kişi almış. Bir kontenjan azaltımı var. Bilkent'te ufaktan bir kontenjanı azaltmış. Çakmadık sanma Bilkent. yüzde elli burslu geçen sene üç bin iki yüzle kapatmış. Bu sene yüzde elli burslu üç bin iki yüz, yine aynı. Kontenjanda bir değişim var mı? Yok. Kontenjanı sabit kalmış. Çok fazla oynamamış. Ee, yüzde yüz ücretlisi geçen sene dokuz bin yetmiş, dokuz bin yedi yüz altmış bir ile kapatmış. Bu sene on dört bin yirmi beş ile kapatmış. Bunun sebebi ne? Evet, e, bunun için video çekmiştim. Bu üniversitenin sıralamaları düşecek adlı videomda değindiğim konu yüzde yüz ücretli Bilkent Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği geçen sene dokuz binle kapatırken bu sene on dört binle kapatmış. Niye? Çünkü üniversitenin ücreti çok arttı ve bu ücret insanları tercih etmekten uzaklaştırdı. Kontenjanında bir değişiklik var mı? Yok. seksen kişi seksen kişi. Sadece yüzde yüz burslu kontenjanında ufak bir değişime gitmiş Bilkent Üniversitesi.
Böyle baktığımız zaman e, İstanbul Teknik Üniversitesi'ni atladım mı? İstanbul Teknik, İstanbul Teknik. Beytepe, Sebat, Ticaret, Ticaret, Topkapı, İTÜ, İTÜ, İTÜ. İTÜ bulamadım ya. İstanbul Teknik'i ben niye bulamadım? Neyse kusura bakmayın. Yani siz videoyu durdurup bakabilirsiniz bu arada. Ben göremedim. Kahramanmaraş, Tütçimam, Kafkas dolmamış. Buralarda olmamış. Karadeniz Teknik yine merak ettiğim benim e, üniversitelerden biridir. Karadeniz'e bakalım. Karadeniz Teknik geçen sene İngilizcesi e, geçen sene yetmiş bir binle kapatmış. Bu sene altmış altı bine bir beş binlik bir öne gelme var. Türkçesi geçen sene doksan sekiz binle kapatmış. Bu sene doksan bir bin. Ya bir yedi bin öne çekme var. Yani buradan ne diyebiliriz arkadaşlar? Size şunu net şekilde söyleyebilirim. Elektrik elektronik mühendisi genel manada bir e, o durun ODTÜ, ODTÜ'ye bakmadan olmaz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi iki bin üç yüz elli ile kapatmış bu sene. Geçen seneye bakalım. Orta Doğu iki bin doksan dört. Aynı ama bakın. Bak bak bak. Geçen sene iki yüz kişi alan ODTÜ Elektrik Elektronik bu sene yüz seksen kişi almış. Bu ne demek biliyor musunuz? İnanılmaz sıralamalarda etkileyici demek. Sıralamaları inanılmaz oynatacak demek. Bakın bu seneki mühendisliğin ve tıpın ikisinin de artmasındaki en temel sebep e, ücretli mühendisliklerin düşmesi. Biraz önce gördüğünüz o, e, Bilkent Elektrik Elektronik Mühendisliği gibi yerlerin düşmesi artı ODTÜ gibi üniversitelerin kontenjan azaltımı. Buradaki şimdi diyebilirsiniz ki hocam yirmi kişi çok büyük bir rakam değil ama arkadaşlar bu yirmi kişinin yirmisi de iki binde yirmi. Yani yirmi bölü iki bin oranını yapın yani, anladınız mı? Ben şimdi yirmi bölü iki yüz bin çok büyük bir oran değil ama yirmi bölü iki bin çok büyük bir oran. Böyle düşünürseniz anlarsınız ne demek istediğimi. Ostim Teknik Üniversitesi'nin burslusuna baktığımız zaman Ostim Teknik'e de bir bakalım. Ostim Teknik Üniversitesi'nin burslusu geçen sene kırk yedi binle kapatmış. Bu sene nasıl ya? Burslu. Burslu İngilizce indirimi İngilizce İngilizce burslu İngilizce. Ha burslu İngilizce kırk dört binle kapatmış bu sene. Geçen sene kırk yedi binle kapatmış. kırk yedi binden kırk dört bine bir üç binlik öne çekiş var. Şurası bir kafamı karıştırdı. Ne oldu nasıl ya yüzde elli indirimi daha mı önde diye. Bir orada benim bir kafa gitti yani. Selçuk Üniversitesi'ne bakalım. Geçen sene yüz, bu sene yüz on altı binle kapatmış. Ee, geçen seneye baktığımız zaman Selçuk Üniversitesi yüz otuz dört binle kapatmış. Yani yirmi binlik bir öne çekme var. Yani yaklaşık yirmi binlik bir öne çekme var Selçuk Üniversitesi'nde de. Yani genel olarak arkadaşlar baktığınız zaman şu listeye net olarak şunu görebiliyorsunuz ki e, bu sene beklenildiği gibi elektrik elektronik mühendisliğinin yükselişi var. Ve bu zaten beklenen bir durumdu.
E, yani normal. <laughs> Ya umarım e, girebilmişsinizdir. Burada dediğim gibi tekrardan listeyi baştan sona geziyorum. Burada kendinizin e, tercih ettiği veya bu acaba şu üniversite kaçla kapatmış dediğiniz yerlere videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Depremzede kontenjanına bakmak istiyorum bir de. Şurası depremzede kontenjanı arkadaşlar. on dokuz kişilik bir depremzede kontenjanı açılmış şu ikinci sıradaki üniversite. Nerede? Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nin on dokuz kişilik elektrik elektronik mühendisliğine kontenjan açılmış. Şöyle aşağıya doğru indiğimiz zaman yine on dokuz on sekiz kişilik kontenjanlar var burada. Çukurova Üniversitesi ve Dicle Üniversitelerinde e, bir depremzede kontenjanı açılmış yüksek miktarda. Yine aynı şekilde şurada yirmi üç kişilik e, Gaziantep Üniversitesi mi? Gaziantep Üniversitesi'nde bir yer açılmış. Şurada yirmi kişilik bir e, Fırat Üniversitesi'nde depremzede kontenjanına yer açılmış. Ve baktığımız zaman yirmi kişi e, neresi burası? İnönü Üniversitesi'nde yirmi kişilik yer açılmış. Bir de o, ikinci öğretimde on beş kişilik yer açılmış. Genelde yirmi kişilik bir depremzede kontenjanı açılmış diyebiliriz. Yani en fazla yirmi beşi gördük yani. Bu şekilde e, elektrik elektronik mühendisliklerinin sıralamalarını bu şekilde inceledik. E, bir sonraki videoda e, bilgisayar mühendisliklerini inceleyeceğiz. E, ondan önce belki bir eczacılık gelebilir ama bir de bilgisayar mühendisliği sıralamanı inceleyip bu sıralama inceleme videolarını bu şekilde kapatacağız. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım e, faydanıza, işinize yaramıştır. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.